Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bayağıdır videoyu atamadık. Neden video atamadık? Neden öyle oldu? Biraz yoğunduk arkadaşlar. Çok fazla iş güç vardı. Video çekemiyorduk. Ama isterseniz artık birlikte olacağız. Şimdi ilk değişiklik. Şöyle göstereyim. Yeni limon kasaları geldi. Şöyle buraya. yedi tane limon kasası oldu. Bildiğiniz üzere annemiz, köşedeki babamız, bu ilk çıkan yavrumuz. Bunlar da sizin o bildiğiniz cücükler. O yavrularımız. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Bugünlük kısa bir tanıtım videosu yapacağım. Şöyle bir odaklayayım. Ondan sonra bunlar da diğer güzellikler, büyümekte olan. Bir maşallah esirgemeyin. Arkadaşlar isterseniz yakında hani bunun temizlik videosunu da çekebiliriz bu videodan sonra. Bugünlük bir kanalı tanıtalım, bir de videoları, kuşları gösterelim. Destek kuyruk yavrumuz büyüyor. Bu yukarıdaki annemiz, aşağıdaki babamız. Gayet sağlıklılar. Hiçbir sorun yok. Yavruyu da büyütüyorlar. Bir önceki yavrularına ne oldu peki abi derseniz, bir önceki yavrularını kaybettik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi buradan devam edelim. Şöyle göstereyim. Bu kula dişimiz, mavi önden basma erkeğimiz. beş yüz abonede çekiliş yapacağız. Hala geçerli. Altta bir yavruları oldu. Yavru bize ana olarak kalacak büyük ihtimalle. Ondan sonra şöyle mavimizle erkeğimiz, miskimiz gayet çok yağlandı. Arkadaşlar yalnız bir türlü yumurta yapmıyorlar. Bir türlü olmuyor yani. Bir de arkadaşlar demişsiniz ki abi bunda neden limon kasası yok? Burada arkadaşlar bunlar zaten yuva yapmaları için çok uygun. Hatta yuva da yapıyorlar. Bakın ot da topluyorlar, tüy de topluyorlar. Ama yuvayı tam bitirmiyorlar. Yumurtlamıyorlar. Nedenini bilmiyoruz. Burası için de aynı şekilde limon kasası var. Buraya şimdi sizlerle birlikte üste bir tane de teneke koyacağız. Bu tenekeyi koymayı düşünüyorum. Az olduğunun ben de farkındayım. O yüzden bu tenekeyi koyacağız oraya şimdi birlikte. Temizliğini yapıp bu tutuyor bunu. Tenekenin içini boşaltacağız. Bunu oraya koyacağız. Büyük ihtimalle bunu kastediyorsunuz.
Tenekeyi şuraya köşeye boşaltalım. Bu şekilde. İçine biraz da ot koyalım. Değil mi? Otsuz olmaz. Şöyle. Bu şekilde. Umarım alışırlar. Arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Gömeç Güvercinleri kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Hepiniz seviyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.